Yağmurlar, okyanuslar, denizler ve göller. Hepsi sudan meydana gelmelerine rağmen renkleri farklı. Çünkü suyun rengini su moleküllerinin ışıkla etkileşiminin yanı sıra suyun içinde çözünmüş ya da henüz çözünmemiş maddeler de etkiler. Peki saf suyun rengi var mıdır? O zaman gelin ve buna yakından bakalım. Yağmurlu bir günde mutlaka pencerede oluşan küçük damlacıkları incelemişsinizdir ve şeffaf göründüklerini fark etmişsinizdir. Ancak kalın bir buz tabakasına baktığınızda mavi tonlarda olduğunu fark edersiniz. Bunun nedeni gayet açık aslında. Derinlikle alakalı bir durum. Çünkü su kütlesinin derinliği arttıkça mavi renk belirginleşir. Su molekülleri ışıkla etkileştiğinde ışık tayfının görünür bölgesindeki kırmızı dalga boyundaki, ki bu da yaklaşık yedi yüz nanometredir, ışınları soğurur. Suyun renginin mavi tonlarda olmasının sebebi işte tam da budur. Yani ışığın soğurulmasıdır kısaca. Ancak suyun renkli görünmesini sağlayan mekanizma renkli görünen başka maddelerde olduğundan biraz farklı. Peki neden mi böyle diyorum? Bir maddeyi renkli görmemizin nedeni yaydığı, soğurduğu ya da yansıttığı ışınların dalga boyuyla ilişkilidir. Bir madde belli bir dalga boyundaki ışığı soğurduğunda elektronları uyarılarak daha yüksek enerji seviyelerine geçer. Yani soğurulan ışık elektron geçişine neden olur. Su molekülünde elektron geçişine neden olan ışınlar mor ötesi dalga boyundadır. Su molekülleri kırmızı dalga boyundaki ışınları soğurduğunda su moleküllerinin titreşim enerjisi seviyelerinde değişim olur. Suyun mavi tonlarda görülmesinin nedeni bu değişimdir. Peki bir soru daha soralım. Bazen suyu yeşil ya da onun tonlarında görürüz. İşte bunun nedeni nedir? Denizler ve göller gibi büyük su kütleleri genellikle son derece yoğun bir biçimde mikroskobik bitki ve su yosunu içerirler. Bütün bu parçacıklar suyun yüzeyine geri dönen ışığı yansıtıp dağıtarak gördüğümüz renklerde büyük sapmalara neden olurlar. Parlak mavi bir gökyüzünün altında bazen göz kamaştırıcı yeşil bir Akdeniz görmemizin sebebi budur işte. Ve sen, umarım videodan memnun kalmışsındır. Merak ettiğin herhangi bir soru varsa lütfen belirtmeyi unutma. O zaman haftaya yeni videoya dek görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.